Sanki ailelerinden birisini kurtarıyormuş gibi.
Üzüntülüydü, hep acı doluydu.
İyi ki Hatay'daydım.
Bu çok büyük bir acı, çok büyük bir felaket.
Kahramanmaraş merkezde. Adrese gittiğimizde karanlık, şehir hayalet gibi yıkılan binalar var ama şehrin tamamını göremediğimiz için boyutlarını bilmiyoruz. İşin açığı biraz ürktük. Mola vermeden, yemek yemeden, belki bir yudum su dahi içmeden yirmi beşinci saate kadar aralıksız çalıştık. yirmi kişi aralıksız bir şekilde çalıştı. Ee, orada biz işin açığı vücudumuzun sınırlarını gördük. Yani artık ayakta duramayacak durumdaydık. Gün aydınlandığında şehri tamamen gördüğümüzde olayın büyüklüğünü fark ettik. Yani Maraş bu şekilde yıkıldıysa, işte diğer yerlerde yıkıldıysa olay çok büyük. Yani gerçekten de asrın felaketiydi. Biz orada on iki on üç gün kadar kaldık ama yani canlı çıkarttığımız insanlar, onların yakınları, işte onlarla sohbet etmemiz, belki göz göze bakışmamız bile birçok şey ifade ediyordu. Onların acısını en derinden hissettik. Çünkü Ferhat'ın çocuklarını çıkartırken benim de kızım var. Onun kıyafetleri benim kızımın kıyafetleri aynısıydı. Onun çizdiği resimler benim kızımın çizdiği resimlerle aynıydı. İşte canım babam, canım annem yazmış. Yazı karakterleri bile aynı. Ben orada sanki Ferhat'ın çocuğunu değil de kendi kızımı arıyormuşum, kendi kızıma ulaşmaya çalışıyormuşum gibi bir ruh halindeydim. Benim gibi orada bütün insanlara ulaşmaya çalışan bütün ekip arkadaşlarım da aynı motivasyonla, aynı ruh haliyle çalıştılar. Hepsi sanki ailelerinden birisini kurtarıyormuş gibi öyle bir motivasyonla çalıştılar. Biz geleli yaklaşık iki ay oldu. İki ay boyunca ben her gün rüyamda hala enkazın başında bir, birisine ulaşmaya çabalıyorum. Rabbim bir daha memleketimize, insanlarımıza, neslimize böyle bir felaket yaşatmasın. Ama ben iyi ki orada olmuşum diyorum. İyi ki de orada insanların hayatına dokunmuşuz.
Psikolojik olarak tabii ki biz de çok etkilendik. İnsanların üzüntüleri bizim üzüntümüz oluyordu. O üzüntü bize çalışma azmini artırıyordu. Gecemizi gündüzümüze kattık, yorgunluğu bir kenara attık. Bir an önce bu insanlara nasıl faydalı olabiliriz? Onları nasıl uzatabiliriz? Pratik çözümler üreterek işimize başladık. Çocuk parklarını kurmak, işte konteyner kentlerini kurmak, bunun yanında gece boş kaldığımızda erzak dağıtımı, erzak paketlerinin hazırlanması. En güzel şeylerden biri de Hatay'da parkı kurarken bir kız çocuğun yanıma gelmesi. İşte abi bir an önce kuralım, çocuklar oynasın filan ki bu daha on yaşındaki çocuk daha ufaklarını düşünerek bize çalışma azmimizi artma, arttırmamızı istedi. Çalışma alanlarımız hep hüzünlüydü, hep üzüntülüydü, hep acı doluydu. İnsanların e, o çektiği acıları görmemiz bizi rahatsız ediyordu. Lakin e, bir an önce bu yaraları sarmamızın gerektiğinin farkındaydık. Canla başla mücadele ederek e, bu yaraları en kısa zamanda sarmaya çalıştık.
Yani çok zevkliydi çalışmalarımız. Ama o zevkin içinde hüzünler vardı, e, üzüntüler vardı. İyi ki bana bir görev verildi. İyi ki oraya gittim. E, iyi ki insanların acılarına merhem oldum.
Çok büyük bir yıkım vardı, afet vardı, insanların çaresizliği vardı, her taraf yol yoktu, hiçbir şey yoktu, kalmamıştı yani. Konteyner kentlerimizde depremzede vatandaşlarımıza konteynerlerini kurduk. Ondan sonra lavabolarını, tuvaletlerin bağlantılarını yaptık. Parke tamiratlarını, yürüme yollarını yaptık. Şantiye alanında üç tane çocuk geldi yanımıza. Abi de arkadaşlarımız dedi gittiler dedi. Durumu olanlar gitti. Biz burada kaldık dedi. Bizimle birlikte bir halı saha maçı yapar mısın dedi. Biz de öğle molamızı onlara verdik. Beraber top oynadık, güldük, eğlendik. Bizim için hayatın en büyük mutluluğuydu. Çocuklar çok mutlu oldu. Yani buradayız abi, memleketimizi bırakmayacağız dedi çocuklar bize. Eğlendik. Yani duygularını belli etmediler ama sevinçleri, yüzlerindeki ifadeleri bize yetti. İyi ki Hatay'daydım, iyi ki oraya depremde yardıma gittim.
Bu çok büyük bir acı, çok büyük bir felaket. Ya bir deprem ortamı var ve hayat normale döndürülmeye çalışılıyor. Yıkılmış binalar, binaların içerisinden ilk on dört on beş günlük süreç için söylüyorum. Bir can daha fazla kurtarabilir miyiz? Hatta can gittiyse bile en azından eşimin, oğlumun, kızımın, annemin, babamın cesedini görebilir miyim? Onu alabilir miyim? En azından mezara kendi ellerimle defnedebilir miyim? Çağrısına cevap vermeye çalışıyoruz. E bir taraftan ya hayat devam ediyor. Bu insanların iaşelerini temin etmeye ve geçici olarak barınma ortamlarını temin etmeye çalışıyoruz. Şimdi e, biraz daha kalıcı konutlar gelene kadar çadırdan daha medeni, işte konteyner ortamlarında kalması, işte tuvalet, banyo, ya basit gibi gözükebilir ama bunlar en temel ihtiyaçlar. Yani işte battaniyedir, belki giyecektir, hatta iç çamaşırıdır. Yani bunların ulaştırılması noktasında bir gayret ediyorsunuz. Yani normal rutinde ilçe veya büyükşehir belediye başkanlığım sürecinde daha güzel bir park, daha çiçekli bir ortam, daha renkli bir hayat, daha sosyal faaliyetler derken burada tamamen asli ihtiyaçların giderilmesine yönelik çalışmalar var. İbn Haldun coğrafya kaderdir der ve bizim kaderimiz. Yani ülkemizi değiştiremeyeceğimize, ülkemizin seksen beş milyon insanını bir başka coğrafyaya taşıyamayacağımıza göre herkes bir deprem bölgesinde yaşadığımız gerçeğine Artık idrak etmeli. Biz eğer bir deprem gerçeğini kabul edip, biz bir deprem coğrafyamızın depreme maruz kalma ihtimalinin yüksek olduğunu ve dönem dönem farklı tarihlerde seksen yılda, yüz yılda, yüz elli yılda bir depremle alakalı deprem gerçeğiyle yüzleştiğimizi göz önüne alırsak ben aslında olayın yüzde yetmiş seksenini halledeceğimizi düşünüyorum. Artık evlerimizi ona göre hazırlayacağız. Şu bir gerçek, yani biz bu kriterleri göz önüne alırsak ve buna göre şehirlerimizi imar edersek, mevcutları da buna göre e, tadil edersek, inanıyor ve ümit ediyorum ki biz böyle bir büyük felaketleri bundan sonra e, yaşamayız veya en az hasarla bunları kurtarırız. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak tüm arkadaşlarım, yani bana göre hepsi inanın, e, yani yemeği yapan, hazırlayan, onun bulaşığını toparlayan, işte o kepçe grader'in, eskavatörün başında çalışan, arama kurtarma ekibi içerisinde bulunan gerek personellerimiz, gerek gönüllü arkadaşlarımız, itfaiye teşkilatımız, zabıta teşkilatımız, beraberinde altyapıyla alakalı vidanjör, vaktör, efendim e, su tankeri gibi belirli hizmetleri veren arkadaşlarımın her biri o kadar kahramanca, o kadar samimiyetle mücadele ettiler ki, tabii Allah'a tek duam, Allah göstermesin bu esnada yeni bir e, sıkıntının, yeni bir acının ortaya çıkmamasıydı. Şükür hiçbir arkadaşımızın burnu bile kanamadan bugüne kadar süreç geldi, öyle söyleyeyim yani. Ben e, belediye başkanlığı makamımdan dolayı belki kurumu temsilen buradayım. Ama ben her bir çalışan arkadaşımın hangi görevde olursa olsun bin altı yüz civarında arkadaşımız bölgede ağırlıklı Hatay olmak üzere e, aynı anda bin altı yüz rakamlarını gördük. üç yüz dört yüzlü rakamlara düştük şu an tabii konjonktür gereği. Her bir arkadaşım beraberinde e, tabii ki hayırlarıyla, yardımlarıyla, maddi manevi aynı yardımlarıyla beraberinde telefon açıp bu acıyı paylaşan bir sürü insanımızın, hemşerimizin e, ben e, buralarda iz bıraktığını ve inşallah bunun ecrine nail olacağını yürekten inanıyorum. Özellikle ekip arkadaşlarıma gayretli çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Normal şartlar altında insanın on gün, on iki gün, on beş gün aralıksız burada gerçekten bir çadır ortamında, karavan ortamında işte soğuk var, yağmur var, rüzgar var veya aşırı sıcak var. İnanın bir saniye bile öf demeden bu gayretli çalışmalarına nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Ben şuna yürekten inanıyorum. Gaziantep'te Bursa, özellikle Nurdağ ve Islahiye'de Bursa çok güzel bir iz bıraktı. Ama Bursa özellikle görev yeri Hatay olmasa bile Bursa Hatay'da çok özel bir iz bıraktı. Biz bu süreci çok ciddi destekler verdik Bursa olarak ve bir gün Hatay'ın çocukları, şimdi çocukları, gençleri bir gün ilerleyen yaşlarda Bursa ile alakalı çok güzel şeyleri anlatacaklar. Ve ben Hatay ile Bursa arasında ikisi de çok kadim iki şehir. Yani Hatay sosyolojik olarak tabii Bursa'ya göre çok daha e, renkli bir şehir belki ama e, iki kadim şehir arasında da çok önemli bir dostluğun temellerinin atıldığını düşünüyorum açıkçası.